Tuncay Mollaveisoğlu, 4 Ağustos 2021, Cumhuriyet. Bu bir yönetim krizi. Göz göre göre yandık. 2019 yılı Muğla yanıyordu. Türk Hava Kurumu uçakları neden yok sorusunun peşine düştüm. Sonuç, manşetten yayımladığımız 12 özel haber seliyle Sedat Simavi ödülünü kazandık. Yani bakanlık yalanlasa da her cümlesi belgeli doğru haberlerdi. Bakanlık uçaklar pahalı dedi, olmadığını ispatladık. Hurda dedi, devlet onaylı uçuş belgesini yayımladık. Orman Bakanlığı'nın yangın söndürme işinde kullanılacak hava araçlarını özel bir şirkete verdiğini yazdık. Yani Türk Hava Kurumu devre dışı bırakılmış, helikopter ve uçak kiralama işi özel sektöre açılmıştı. Ve o yılın sonunda Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'yi Rus yangın söndürme uçaklarını denerken izledik. 2019'da, 2020'de ve bu yıl Türk Hava Kurumu'nun uçabilir durumdaki uçakları hangarlarda yatırıldı. 2019'da 15.417 futbol sahası büyüklüğünde ormanımız yandı, 11.332 hektar alan kül oldu. 2020'de 29.487 futbol sahası büyüklüğünde ormanlık alan yandı ve bu yıl durum daha şimdiden milli bir felaket haline aldı. Bütün bölge milletvekilleri, belediye başkanları, gazeteciler, yurttaşlar ve sahada kahramanca mücadele eden, canlarını veren itfaiye görevlileri, yangın söndürme ekipleri. Herkesin gözü göklerde. Uçak yok, helikopter yok. Bakan şu kadar uçak, şu kadar helikopter müdahale ediyor diyor. Zaman zaman helikopterlerin gökyüzünü saran alevlere cılız müdahalesini izliyoruz. Yaptığımız uyarılar dinlenseydi şu ateşten günlerde gökyüzünde en az 10 uçağımız olurdu. Türk Hava Kurumu uçakları ister ideolojik neden deyin, ister inat ya da beceriksizlik, canlar yanarken hangarlarda tutuldular. Korkunç bir sorumsuzluk örneği. Bakanın istifa etmesi için daha ne olması gerekiyor? Orman Bakanı Pakdemirli, Türk Hava Kurumu'nu bu yıl uçak ihalesinden dışlamak için kiralayacağı uçakları tarif etmiş ve 5 tonun altında su kapasitesi olan uçakları ihaleye sokmayacaklarını söylemişti. Hatırlayın, ormanlarımız henüz hayattayken bunu da yazdık. Yapmayın dedik. 100 litre farkla Türk Hava Kurumu'nun ateş kuşları olarak dünyada ün yapmış birikimini yok etmeyin dedik. Türk Hava Kurumu'nun uçabilir durumdaki uçaklarını yatırmayın dedik. Haberlerimiz mecliste soru önergelerine konu oldu. Milletvekilleri de uzmanlar da adeta yalvardılar. Orman Bakanı sağduyulu bu çağrılara kulağını tıkadı. Şimdi Ege ve Akdeniz cayır cayır yanıyor. Yangınlar orman alanları kül olduğunda, yanacak ağaç kalmadığında sönüyor. Belediye başkanları köyleri, kentleri korumak için canla başla uyumadan çalışıyor. Gözler göklerde uçakları arıyor. Bakan son açıklamasında aynen şunu söyledi. 5 ton altı uçakları yangın bölgesindeki hava trafiği kalabalık olmasın diye uçurmuyoruz. Sanki gökyüzünde helikopterler ve uçaklar o kadar çok ki birbirine çarpacak. Olmayan hava trafiğinin nesini kontrol ediyorsunuz?
Yangınla mücadele ulusal güvenlik meselesidir. Savaş uçağı, tank, tüfek almak için nasıl ki savaşın çıkmasını beklemiyorsak, yangınla mücadele için gereken uçak ve helikopterlere sahip olmak için de yanmayı beklememek gerekirdi. Şimdi dünyaya yakarsanız da iki kat fiyat da verseniz uçak bulamazsınız. Küresel ısınma yer küreyi yakıyor ve her ülke kendi derdine düşmüş. AKP iktidarı saray burnunun ucunu göremeyecek acziyet içinde. Tarıma ve ormana bakan Pakdemirli, benim gördüğüm orman yerlerindeki sorumluluk belediyelerdedir dedi. Benim gördüğümse sizin sayenizde cayır cayır yanan, yönetilemeyen bir ülkedir.